Şu anda telefonda kötü görüyor musun? Ancak alabiliyoruz bunu. Ortaya basacağım aşkım.
Tamam, hadi bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım.
Selam söyle.
Hadi eyvallah, eyvallah.
Vallahi ilk defa bir adamı çok sevdim. Bak yemin ediyorum.
Tamam.
Ben Fatma'nın oğluyum.
Evet, tamam. Bir daha geleceğim.
Gel, gel bak.
Yok, şimdi geleceğim.
Tamam. Buradaysa görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Gerçek diyorum.
Hadi bakalım. Hadi. Çok iyi. Hayırlı bayramlar. Estağfurullah. Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi misin? Allah'a şükür. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. İyi miyim? Merhaba. Merhabalar. Hayırlı bayramlar. Merhabalar. Hayırlı bayramlar. Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun. Hadi eyvallah. Kolay gelsin. İyi misiniz? Lahmacunun kralı burada.
Pardon. Tabii buyurun.
Kolay gelsin. Bayramınızı kutluyorum. Teşekkür ederim. Sandalyeden olmuş galiba.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Haydi bereketli olsun.
Çeksene.
Şöyle sona kadar mı? Her işin, her işin ustası olur.
Çek.
Daha ister ama. Değil mi? Daha hamur. Hadi bakalım.
Oo. Yayla pidesi ha?
Gel. Gel çek bakalım.
Gel kızım.
Gel sen.
Bu da başkanımın personeli zaten.
Birer kişiler düşüyor. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Hadi. Herkese selamlar. Selamlar, görüşürüz. İyi bayramlar. Çocuklar merhaba. Merhabalar, iyi bayramlar. İyi misiniz? Kolay gelsin. Karnım açsa yolun kıymeti var mı? Belediyemiz sadece belediyeciliği yol yapmaktan, bina yapmaktan ibaret görmüyor. Bakın biz Türkiye'de sosyal politikalarda en maruf, en meşhur belediye halinde. Mersin Büyükşehir.
Üç buçuk liraya yemek verir Mersin Büyükşehir. Üniversitenin, her iki üniversitenin kapısında bizim satış noktamız var. Tertemiz bizim aşhanede pişer, öğrenci gelir alır. Kenar mahallelerde, daha yoksul mahallelerde. Mobil tırlarımız var. Buradan Çamlıyayla'ya gelmiyor mu? Geliyor. Bunlar da bir hizmettir. Çünkü insanlar yoksul. Hayat pahalılığı had safhada. Karnı doymuyor. Aç kalmış, açık kalmış. Belediyeniz bunları önemser. Evde bakım hizmetleri alıyor musunuz?
Alıyor.
Tabii.
Başkanım alıyor.
Allah kimseye vermez. Bak benim de bir hastam var. Benim kardeşim hasta. Yıllardır bakımını yapmak zorundayız. Annem de böyleydi. Şimdi ben olmasam, kardeşlerimiz olmasa o çocuğun hali nice olacak? İşte belediye yetişecek. Belediye zaten kardeştir, abidir belediye. Arayın, iletişim kurun. Gelirler sosyal hizmetler durumunuza bakarlar uygunsa. Çünkü imkanı olanlar var. Bakabilecek olanlar var. Bizim hizmet ettiğimiz onlar değil. İmkanı olanlar değil. İmkanı olmayanlar. Kimsesi yok ya. Cebinde yiyecek ekmeği yok kadıncağızın. Yaş almış, yaşlanmış. Bu tip durumlar olursa muhtarımız vasıtasıyla müracaat edin. Ya da dediğim gibi Alo yüz seksen beşi aramanız yeterli.
Merhabalar, Mersin'in Çamlıyayla ilçesi Sebil mahallesindeyiz. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı e, Vahap Seçer'in köy gezilerini takip ettik. Çamlıyayla'nın e, bazı köylerine gitti Sayın Seçer. Bayramın üçüncü günü olması dolayısıyla e, yaylalık alanlarda çok sayıda e, vatandaş e, günübirlik dinlencesine gelmişti. Şu anda da Sebil Mahallesi'nin meydanında Sebillilere e, hitap edecek projelerini e, anlatacak. Köylerde Vahap Seçer'e yoğun bir ilgi olduğunu belirtelim, vurgulayalım. E, tabii vatandaşların da talepleri var. Bu taleplerin en başında gelen şeylerin de yol, su ve otobüs olduğunu da e, belirtelim. Köylerin birçoğunda yollarla ilgili talepler e, gündeme getirildi. E, suyla ilgili talepler gündeme getirildi ve elbette belediye otobüsü talepleri gündeme getirildi. Şimdi Başkan Seçer bütün bu taleplere sanıyorum meydandaki konuşmasında yanıt verecek. Şimdi gidelim, konuşmayı izleyelim.
Bayramınız mübarek Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Selamünaleyküm. Bayramınız mübarek olsun. Böyle
Ayakta kimse kalmasın lütfen. Herkes otursun.
Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar. Bayramlaştık. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız?
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım ve değerli protokol, biliyorsunuz biz buralar kırsal bölgeler. Bugün aşağı yukarı üç yıldır Vahap Bey ile çalışıyoruz. Sağ olsun sorunlarımızı en güzel şekilde çözmeye, çözmeye çalışıyor. Ama sorunlarımız biter mi? Bitmez. Yaşadığımız müddetçe hiç kimsenin sorunu bitmez. Biz de onun için uygun bir şekilde isteyip, uygun bir şekilde rica ediyoruz. Kendilerine görevlerinde başarılar diliyoruz. Bilhassa bu sene ben bir konuda teşekkür etmek istiyorum. Şimdi Çamlıyayla'da şu anda sadece Çamlıyayla'nın merkezinde aşağı yukarı yüz yirmi yüz otuz bin nüfus var. Her sene bu susuzluktan sıkıntılarımız vardı. Sağ olsun bu sene MESKİ personelleri en tepeden en alt tabana kadar hepsine teşekkür ediyorum. Bugün üç gündür, dört gündür yani şu bayramda bu kadar nüfusa rağmen hiçbir kişi telefonumu çalıp da suyumuz akmıyor demedi. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Cumayakası Mahalle Muhtarımıza çok teşekkür ediyorum ve Kesecik Mahalle
Toplantı biraz uzadı, farkındayım. Çamlıyayla'ya da gideceğimiz için millet evine gitmeden onlara da bir merhaba edeceğiz. Muhtarlarımız da burada bizlere bölgedeki sorunları zaten aktarıyorlar, anlatıyorlar. Şimdi bizim belediyenin bir özelliği var. Muhtarlar başta olmak üzere vatandaşlarımızla bizim iletişimimiz, diyalogumuz çok iyi. Bunu da siyasete alet etmesin. Alet etmesin. Bu hoş kaçmıyor. İnsanlar birbirine düşüyor. Vatandaş şikayet ediyor. Ben de şikayet ediyorum. Her yerde de söylüyorum. Siyasi dilden rahatsızım bir belediye başkanı olarak. Ben sekiz yıl milletvekilliği de yaptım. Benim siyasette görmediğim yer kalmadı. Makam kalmadı. Beni rahatsız ediyor arkadaş. Biz Ankara'da, Sayın Vekilim alınmasın, Halef selefiz. Ankara'daki bir sözcük, olumsuz bir sözcük buraya on kat daha olumsuz tesirle yansıyor. Benim başkanım söylemiş, bir başka partinin başkanı söylemiş. Ayırdım yapmıyorum. Siyaset iddia işi. Elbette ben nasıl belediye başkanı oldum?
İddia ettim, dedim ben iyi hizmet yapacağım arkadaşlar. Bundan daha doğal olabilir mi? Benim rakiplerim çıktı. Cumhur İttifakı çıktı, Demokrat Parti çıktı, öteki çıktı, beriki çıktı. Ama halk beni seçti. Ama seçildikten sonra ben Cumhuriyet Halk Partililerin belediye başkanıyım mı dedim. Herkesin belediye başkanıyım dedim. Muhtarlarımın önünde konuşuyorum. Hangi bir daire başkanım, hangi bir görevlim size hizmet getirirken ayrım yaptı? Sizin köyden bize oy çıkmadı dedi. Bakın Sebil'deyim. Sebil'de benim partim sonuncu parti. Burada oy oranları burada. Yüzde seksen diğer parti, iki parti, ittifak ve diğer parti, yüzde on sekiz Büyükşehir'in aldığı oy. Ama buradayız. Anlatıyoruz. Hizmetlerinizi soruyoruz. Yaptıklarımızı tartışıyoruz. Hizmetlerimizi eşit götürüyoruz. Türkiye'de siyaset yapma anlayışı değişmeli. Bunu bir hemşeriniz olarak söylüyorum. Bugün varız, yarın yokuz. Yarın olmayacağız. Mahkeme kadıya mülk değil arkadaş. Mahkeme kadıya mülk değil. Buralar emanet koltuklar. Kimin babasının malı ya? Kimin babasının malı? Oyu alamadığın zaman arkana bakmadan gideceksen bir başkası gelecek. Taze kan gelecek. Daha heyecanlı adam gelecek. Şekli adam gelecek. Bu memleket çok daha iyi noktalara gelir.
E, makamınıza da götürdük. Biz bir Sebilli olarak da sizden ucuz ekmek rica ediyoruz. Mersin'deki fırınlardan da aldığı gibi. Mümkünse, mümkünse diyorum başkanım.
Mümkün değil. Neden mümkün değil? Biz o hizmeti merkezlerde verelim. Mesela Tarsus Belediyesi Tarsus'ta yapıyor. Mersin'de yapıyor. Ve belirli bir e, fırıncılarla rekabet yaptığımızda
Sebil'deki toplantı az önce e, sona erdi. E, tahmin ettiğimiz gibi vatandaşlar ulaşım, e, yol ve su konusundaki taleplerini dile getirdiler. Ancak e, bir talep daha vardı, dikkat çekici bir talep. O da halk ekmek. Halk ekmeğin Çamlıyayla'da da satılmasını talep ettiler. E, böyle bir şey mümkün mü dediler. Vahap Seçer de hayır mümkün değil. Biz ancak merkez yerlerde e, bunu satabiliyoruz, ancak yetirebiliyoruz e, dedi. E, vatandaşlara sordum. Burada da ekmek dört lira olmuş. E, fırıncılar arasındaki rekabetten dolayı bir ara üç liraya düşenler olmuş ama tekrar dört liraya çıkmışlar ve e, biz de bu hizmetten alabilsek çok iyi olur diyorlar ama e, görünen o ki orta vadede e, burada halk ekmek verilmesi, ucuz ekmek verilmesi belediye tarafından söz konusu değil. Sebil notları bu şekilde.
Alacağım başkanım.
Selamın var başkanım. Senin gibi buldum bağlı.
Sağ olun. Tamam mı?
Çocuklar bir el sallayın.
El sallayın.
Neyse, duymadılar.
İyi bak kadar başkanım.
Devamını istiyoruz başkanım. Gene buyurun gelin. Böyle olmaz mı yani? Sürekli gene gelin yani. Geldim geçen bayram. Ziyaretimiz. Sağ ol. Sağ ol. Allah'a emanet olun.
Pardon.
Çekin gençler. Çocukları getirin. Çocukları. Çocukları alın.
Gelin bana bayan.
Gel gel gel.
Burada otur, otur, otur buraya, otur, otur. Otur, otur. Çök, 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 çök. Anne şöyle geç. Öyle çök, aferin sana. Şöyle çok güzel.
Biraz açalım.
Açılabilir miyim?
Şöyle biraz açalım abi.
Siz de oturun.